Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Gerek maliyetlerin artması, gerekse süt üretiminin düşmüş olmasından dolayı süt fiyatları normal seviyesine gelmeye başladı. Tabii bununla birlikte elinde hayvanı olanlar bir hayvandan daha fazla sütü nasıl alırızın telaşına düşmeye başladılar. Eskiden hayvanlarını sadece ellerinde tutabilmek, onları sadece doyurabilmek, yılda bir defa yavru alabilmek amacını güden üreticimiz süt fiyatlarının istedikleri seviyeye doğru yaklaştığını gördüklerinde bu defa bu hayvanlardan daha fazla süt alabilir miyiz? Ya çiftlikler otuz litre, otuz beş litre, kırk litre süt aldıklarından bahsediyorlar. Biz neden yirmi litre, yirmi beş litrelerde sürünüyoruz? Bir türlü yirmi litre, yirmi beş litre bandını geçemiyoruz. Çiftlikler bizden farklı olarak neler yapıyorlar da, e, bu rakamlara ulaşabiliyorlar diye merak etmeye başladılar. İşte eski videolarımızı taramaya başladılar. E, biz de süt fiyatları düşük olduğu için daha fazla süt üretsek ne olacak ki? Daha fazla süt yağı yüksek süt üretsek ne olacak ki? Düşüncesiyle biz de süt verimini artırmak anlamında herhangi bir video çekmedik. Yani son bir yıl içerisinde süt verimini şöyle yaparsanız artırırsınız şeklinde herhangi bir paylaşımın içinde olmadık. Çünkü bu ülke fazladan süt üretilmesi durumunda bunu ne yapacağını bilmeyen bir ülke. Fazlalık demek fiyatların aşağı doğru inmesi anlamına geliyordu. Şimdilerde, e, süt fiyatları bazı bölgelerde on lira, on bir lira, on iki lira, hatta geçtiğimiz hafta on üç lira üzerinden anlaşma yapan çiftlikleri, e, duyunca, e, daha fazla süt nasıl alırızın telaşı içerisine düştüler. Biz de bununla alakalı bir video çekme kararı aldık. Arkadaşlar, büyük çiftlikler, ortalama otuz litre, otuz beş litre ile çalışan çiftlikler ne yapıyorlar da bizden daha fazla süt alıyorlar? Birincisi arkadaşlar, genetik çok önemli. Yani bir hayvan Holstein olsun, Simmental olsun, yani gerek kombine ırklar gerekse sütçü ırklar. Sütçü ırklarda bu daha fazla öne çıkıyor. Genetik çok önemli bir faktördür. E, genetik ıslah yapılmış, suni tohumlamayla sürekli olarak hayvanların süt verimi yönünde ıslah edilmiş hayvanların tabii ki süt veriminin yüksek olması çok normal bir durumdur. Bu sebeple eğer sizler de yüksek süt verimi elde etmek istiyorsanız öncelikle genetik faktörü önemsemeniz gerekiyor. Yani bunun süt verimi üzerindeki etkisinin büyük olduğunu ve önemli olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Elinizde gerçekten Holstein ırkının karakteristik özelliklerini tam manasıyla yansıtmayan bir hayvan varsa sizin bu hayvandan alabileceğiniz süt sınırlıdır. Belki yirmi beştir, belki yirmi yedi yirmi sekizdir zorlarsınız.
Ama otuz beş litre, kırk litre süt almak istediğiniz zaman gerçekten iyi bir genetik potansiyele sahip bir hayvanınızın olması gerekiyor. İkincisi hayvanın konforu. Yani hayvanın yaşadığı mekan, çiftlik. Çiftlik ne kadar konfor vaat ediyor? Hayvan için yeterli bir alan var mı? Zemin kaygan mı? Yumuşak mı? Hayvan yattığı zaman uzun süre yatabiliyor mu? Ee, geviş getirecek kadar bir konfora sahip mi? Çoğu çiftliklerde hayvanlar ayakta bekliyorlar. Suluk önlerinde yığılmalar oluyor. Yemlik önlerinde yığılmalar oluyor. Hayvanların yatakları konforlu değil. Sert yataklar. Dolayısıyla genetik ne kadar iyi olursa olsun, önüne koyduğunuz malzeme ne kadar kaliteli olursa olsun, hayvan için bir konfor vaat eden bir çiftliğe sahip değilseniz yine alacağınız süt miktarı da buna paralel olarak sınırlı olacaktır. Üçüncü madde hayvanın yediği yemler. Şimdi yemler dediğimiz zaman kaba yemler ve kesif yemler. Kaba yemler içerisinde en önemli olanları mısır silajı ve yonca. Bir kere yüzde otuzun altında bir kuru maddeye sahip bir silajınız olmamalı. yüzde otuz, yüzde otuz iki bandında kuru maddeye sahip, minimum yüzde yirmi beş, maksimum yüzde yirmi sekiz, yirmi dokuz nişastadaki bir mısır silajınız olmalı ki biz buna kaliteli bir malzeme diyebilelim. Yine kaliteli bir yoncanızın olması lazım. Yani çiçeklenme döneminin başında hasat yapılmış, yaprakları yere düşmemiş ve un gibi incelmemiş olmalı ki biz buna kaliteli bir yonca diyelim. Peki devamında ne var? Kesif yemler var. Kesif yemler de yine bu genetik potansiyeli yüksek, cüsse olarak ağır, canlı ağırlığı yüksek hayvanların öncelikle yaşam payını karşılıyor olması gerekir. Akabinde de verim payını karşılıyor olması gerekir. Şimdi ben çoğu yerde görüyorum, hayvanların önüne işte kuru saman, işte biraz şeker pancarı posası, bir miktar silaj, ne idüğü bellisiz malzemeler, her gün başka bir fabrikadan alınmış yemlerle siz bu yüksek performansları elde etmeniz mümkün değil. Kabala ve karambol bir hayvancılık yapmış olursunuz. Hesap kitap yoktur bu işte. Ondan sonra da Allah ne verdiyse o sütü alırsınız. Şimdi biz daha çok süt almak istiyoruz dediğiniz zaman siz daha iyi beslemek, daha iyi konfor sunmak, daha yüksek genetik potansiyele sahip hayvanlarla çalışmak ve hayvanın ihtiyacını doğru tespit etmiş olmak zorundasınız. Hayvanın ne istediğini anlamak zorundasınız.
Peki yüksek süt verimli hayvanların da kendilerine göre bazı problemleri var. Tabii bu problemler bize ait problemler. Profesyonel e, işletmeciler için bunlar artık bir problem değil. Çünkü profesyonel işletmelerde çalışan profesyonel veteriner hekimler, hayvan besleme uzmanları ve zooteknistler hayvanların ihtiyacını doğru tespit edebiliyorlar. Bu hayvan günde ne veriyor kardeşim? otuz beş litre süt. Bir kere otuz beş litre sütün karşılığı olan malzemeyi biz hayvanın önüne hayvanın istediği formda ve kalitede ve tazelikte koyabiliyor muyuz? Bir. İki, bu hayvanın bir de yaşam payı var. Yaşam payı ne demek? Hayvanın üreme, nefes alma, vücut ısısını koruma, e, büyüme, kilosunu ve kondisyonunu koruması için hayvana lazım olan e, bir beslenme miktarı. Şimdi bu miktarı verip de hayvandan bir de verim beklediğiniz zaman hayvan size bunu vermez. Yüksek süt verimli hayvanların kafasında bir tek şey vardır. Yüksek süt vermek. Yani kombine ırklarda böyle bir problem yok. Kombine ırklar, siz onlara daha az malzeme verdiğiniz zaman onlar kendi matematiğini içinde yapıp kardeşim senin verdiğin malzeme ancak beni hayatta tutmaya yeter. Ben sana ekstra bir süt veremem diyor ve süt miktarını aşağı çekiyorlar. Ama süt verim yönü ön planda olan, bu şekilde seleksiyona tabi tutulmuş, bu şekilde genetik ıslahı yapılmış hayvanların kafalarında bir tek mod vardır: süt vermek. Hatta yavru yapmak, döl vermek, kızgınlık göstermek gibi, kilo almak gibi özellikler ikinci, üçüncü, dördüncü plandadır. Kafasında sadece süt verme odaklı bir hayvan kendisini öldürünceye kadar süt vermeye devam eder. Yani siz onu eksik besleseniz dahi o kendi bünyesinde kuru dönemdeyken ve sağmal dönemin sonlarına doğru kendi vücudunda biriktirdiği yağları, rezerv olarak tuttuğu, kötü günler için sakladığı yağları yavaş yavaş eriterek, süte katarak size süt vermeye çalışır. Yani kendisini feda eder sizin için. Ama bu ne kadar sürer? Maksimum üç ay sürer. üç ayın içerisinde doğum yaptıktan hemen sonra hayvanınızın hızlı bir şekilde zayıfladığını, kondisyon kaybettiğini, bir deri bir kemik kaldığını gördüğünüz zaman hemen şöyle demeyin. Yahu kardeşim bu Holstein'ler de hep böyle doğurduktan sonra bu hale geliyor. Kardeşim bu Holstein'in suçu değil. Bu bizim bilgi eksikliğimizden kaynaklanıyor. Hayvanın ihtiyacını bilmiyoruz. Önüne bir malzemeyi eksik koymuşuz demektir. Hayvanlar proteinler ve enerji, mineral maddeler e, bunlarla beslenir. Hayvan için temel ihtiyaç maddeleri bunlardır.
Proteinler, vitaminler, enerjiler ve mineral maddeler. Şimdi siz bunlardan herhangi bir tanesini hayvana eksik sunduğunuz zaman size bir başka problem olarak yansıyacak. Dolayısıyla ihtiyacı doğru tespit etmeniz gerekiyor. Şöyle düşünelim kafamızdan. otuz litre süt veren bir hayvanımız var ve üç buçuk litre süt yağı ile bize süt veriyor. Dolayısıyla otuz litrenin içerisinde ne kadar yağ varsa, otuz litre verdi ya size, onun içerisinde ne kadar yağ varsa hayvanın yediklerinin içinde de o kadar yağ olması lazım ki size versin. Diyelim ki otuz litrenin içerisinde bulunan yağ bir kilo olsun. Hayvanın yediği yemin içerisinde de bir kilo yağ yoksa, yedi yüz gram varsa üç yüz gramını kendi vücudundan çözerek tamamlayacak demektir. Günde üç yüz gram kendi vücudundan çözen bir hayvan ayda on kilo civarında kendi vücudundan yağ çözmüş olur ki üçüncü ayın sonunda otuz kilo vücudundan yağ çözmüş olur. Bu ne yapar? Karaciğer yağlanması yapar. Döl tutma problemi yapar. Düşük enerjiden dolayı e, tohumlama yaparsınız yaparsınız tutmaz. Hayvanınız doğal kızgınlık geçirmez. Bu defa hayvanı gebe bırakmak için başka yöntemlere müracaat edersiniz ki bunların hepsi size ciddi anlamda para kaybettirir. Peki biz bunu neyle sağlayacağız? İşin ucunu nereye getirmek istiyorsun arkadaş diye soranlar olabilir. Yüksek süt verimi ile üretim yapan çiftlikler gibi biz de otuz litre otuz beş litre ile çalışacağız diyorsanız önce genetik ıslaha değer vereceksiniz, önem vereceksiniz. Genetik potansiyeli yüksek bir hayvanla çalışacaksınız. Madde bir. E bizim böyle bir hayvanımız yok. Tamam. Öyle bir hayvan yoksa kendi hayvanının şartlarını zorlayacaksın, limitlerini zorlayacaksın. Senin hayvanın yirmi sekiz litre süt ver-, verme potansiyeline sahip bir hayvan ama sen bunu yirmi litre ile kullanıyorsan senin bir sekiz litre daha potansiyelin var demektir. Bunu nasıl alırıma uğraşacaksın. Ama senin otuz beş kırk litre süt verim potansiyeli olan bir hayvanın var da sen bunu yirmi litre süt alacak şekilde besliyorsan zaten o hayvan muhtemelen zayıflayacak, gebe kalmayacak veya başka problemlerle senin önüne çıkacak demektir ki genetiği yüksek bir hayvanı beslemek zorundasın. Onun ayarını kısamazsın. Yani bir Ferrari'nin hızını kısmak gibi bir şey. Anlamsız bir şey yani. Anlamsız bir şey yapmış olursun. Dolayısıyla hayvana standart bir konforu da sunmak zorundasın. İkinci madde. Kaliteli bir kaba yem sunmak zorundasın. Yine yüksek proteinli kaliteli bir kesif yem. Bu fabrika yemi olabilir. Bu kendi yaptığınız yem olur. Bunu sunmak zorundasınız.
Beraberinde vitamin ve mineralleri sunmak zorundasınız. Yani kardeşim durmadan para harcattırıyorsun bize. Vitamin ne, mineral ne? Durmadan bu ne kardeşim? Zaten para kazanamıyoruz. E tamam. Daha beter olacaksın. Daha kötü olacak. Hayvanın ölecek. Hayvanı topallayacak. Kaşektiki olacak. Aşırı zayıflayacak. Satacağım dediğin zaman para etmeyecek. Ayak tırnak problemleri olacak. Döl tutmayacak. üç kere beş kere tohumlayacaksın, tutmayacak. Bunlar bedava mı? Bunlar beleş mi? Bunlar için de para harcıyoruz zaten biz. Bunlar olmama, olmasın diye alabileceğimiz tedbirler daha ucuz. Ben size söyleyeyim. Şimdi bir hayvan yüksek süt verimli ise yüksek kesif yem tüketmek zorunda. Yani bugün otuz beş kırk litre süt veren bir hayvanın on bir, on iki, on üç kilo kesif yem tüketmesi mümkün. Peki bu kesif yemi tüketiyorsa hayvanın işkembesi ne oluyor? Asitik olma ihtimali yükseliyor. Yani tamponlayıcıları kullanma zorunluluğumuz doğuyor. Nedir o tamponlayıcılar? İşkembeyi stabil tutabilecek, işkembe ortamındaki e, yiyecekleri sindirmeye yarayan bakterilerin azalmasına ve ölümüne yol açmayacak olan tamponlayıcılar var. Nedir bunlar? Sodyum bikarbonat, magnezyum oksit, yine işkembe ortamındaki faaliyetleri hızlandırmaya yarayacak canlı maya. Yine besinlerde bulunmama ihtimalini düşündüğümüz için takviye etmek zorunda kaldığımız vitaminler ve mineraller. Abi şimdi yemin içinde bu dediklerin yok mu? Bazıları yok. Ve ne kadar yok olduğunu bilmiyoruz. Tabii bütün hayvanların kan testine tabi tutup da vitamin mineral testlerine tabi tutup da hangi hayvanımızın ne kadar minerale ihtiyacı var ya da sürünün bir kısmında böyle bir analizi yapmak herkesin konforunda değil. Herkes bu şeyi yapamaz. Ama bu tedbirleri alabilir. Dolayısıyla yüksek süt verimli hayvanlarda sodyum bikarbonat, magnezyum oksit, canlı maya kullanmak zorundasınız. Net olarak söylüyorum. Yani biz de otuz litre, otuz beş litre, kırk litre rakamlarını görmek istiyoruz ama hayvanımız da sağlam kalsın diyorsanız arkadaşlar vermeden almak mümkün değil. Önce vereceksin. Peki devamında ne var? Bu videonun konusu bypass yağlar var. Şimdi bypass yağların özelliği ne? Birincisi, bypass yağlar adı üzerinde işkembe ortamında sindirilmeyen, bağırsakların, bağırsaklarda sindirilen bir forma sahiptir. Yapı olarak böyledir. İşkembede sindirilmediği için de işkembe ortamında nişastayı sindirmemize, besinleri sindirmeye yarayan bakterilerin azalmasına ve ölmesine sebep olan bir yapısı yoktur.
Dolayısıyla bütün kesif yemler, özellikle nişasta bakımından hızlı yıkılan kesif yemler, nasıl ki işkembe ortamındaki hızlı yıkıldığı için işkembe ortamındaki faydalı bakterilerin azalmasına sebep oluyorlarsa bypass yağı bunu yapmaz. Yani direkt olarak bağırsaklara geçer ve sindirim bağırsaklarda şekillenir. Dolayısıyla yüksek miktarda bir sindirim elde edilmiş olur ki bu da bizim için çok değerli. Bir de yüksek bir enerji potansiyeli olduğu için yedi bin beş yüz kalori efendim bir enerjiye sahip olduğu için, e, bir üç kilo, üç buçuk kilo arpadan alacağınız enerjiyi bir kilo bypass yağdan alabiliyorsunuz. Ama abi bir kilo bypass yağın kilosu on liranın üzerinde. Yani üç kilo, e, arpa daha uygun olabilir. Biz zaten hayvan başı efendim üç yüz gram, e, dört yüz gram yediriyoruz ama, e, kıyasladığınız zaman arpa daha ucuz diyebilirsiniz. E tamam ama arpa işkembede sindirilen, işkembede yıkılan bir malzeme. Bypass yağı bağırsaklarda sindirilen bir malzeme. Bypass yağı hayvanın vücudundan yağ çözmesini engelliyor. Az önce anlattım ya, hayvanın verdiği sütün içerisinde bulunan yağı yeminin içinde bulundurmak zorundasınız. Bunun bir kısmını hayvan kendi yediği malzemelerden elde edebiliyor. Ama yetiştiremediği yerde vücudunda rezerv olarak tuttuğu yağlardan çözüyor dedik ya. Hayvana diyoruz ki kardeşim sen vücudundan herhangi bir şey çözme. Biz sana bypass yağı olarak bu yağı veriyoruz. Sen vücudundan sakın bir şey çözme. Bunu yaptığınız zaman hayvanınız zayıflamadığı için, hayvanınız kaşektike olmadığı için, yani aşırı zayıflayıp bir deri bir kemik kalmadığı için doğal kızgınlık gösterir ve tohumlama başarınız artar. Topallık problemi olmaz. İşkembede yıkılmadığı için ve bypass olduğu için işkembeyi asitik yapan malzemelerden değildir. Başka ne yapar? Süt yağını artırır. Abi süt yağı artırma işi nereden çıktı? Şimdi hayvan kendi vücudundan tamamlayıp duruyordu ya. E varsa tamamlar yani. Yoksa tamamlamaz ki. O da bir noktaya gelmiştir, artık bitmiştir. Yani artık vücudundan yağ çözemez hale gelmiştir ya da vücudunda yağ bitmiştir. Karaciğer yağlanması olmuştur. E, süt verimi düşüşüyle birlikte süt yağının da düşmesi sizin için pazarlama açısından ciddi bir problem oluşturabilir. Bütün bunları üst üste topladığımızda hangi hayvanlar bypass yağı kullanmalı? Ağırlıklı olarak kombine ırklar diye adlandırdığımız simental ve mondofon gibi hayvanlar kendi muhakemelerini, kendi muhasebelerini yapabilen hayvanlar olarak tanımlıyorum ben onları. Kardeşim senin verdiğin malzemenin içinde yeterli malzeme yok, benim işime yarayan malzeme yok. Bu sebeple ben sütü düşürüyorum diyor ve kendisi zayıflamıyor. Ama Holstein gibi sütçü karakter hayvanlar ölümüne süt vermeye odaklandığı için bu hayvanların bypass yağı kullanımı zorunlu. Hele yüksek süt verim elde ediyorsanız. Ya Eşref abi her gün yeni bir icat çıkarıyorsun. Bu bypass yağı da nereden çıktı?
Eskiden benim dedemin ineği vardı. Ne bypass ya ne bir şey. Sabahleyin salardık çayıra. Akşam da eve gelirdi. Yoğurt yapardık. Satırın üstüne iki parmak yağ olurdu. Sen icat çıkarıyorsun. E güzel kardeşim, senin dedenin ineği beş litre süt veriyordu. Aynı inekten bahsetmiyoruz. Sen bu hayvandan otuz beş litre süt istiyorsun. otuz beş litre sütü üretebilmesi için yeterli malzemeyi eline vermezsen sana süt vermez. Yani bir duvarcı ustası çağırsan, kardeşim şuraya bir duvar öreceksin desen adama piriketi, kumu, çimentoyu ve kullanacağı malayı, küreği önüne koymak zorundasın. Ya benim dedem eskiden kürek mi vardı elinden sıva dersen günde sana efendim üç beş metrekare yer yapabilir ancak. Dolayısıyla bir şeyi eskiyle kıyaslarken eskinin şartlarını da ve beklentilerinizi de ortaya koymanız gerekiyor. Yüksek beklentiniz varsa hayvanınızı yüksek performansla beslemek zorundasınız. Büyük çiftlikler bunu yapıyor. O yüzden büyük çiftliklerin e, reforma olarak ayırdığı Holstein'lar dahi dört yüz kilogram karkas veriyor. Sizin işletmenizde reform olarak ayırdığınız Holstein'lar üç yüz kilo karkası göremiyor. Sebebi bu. Yani bunlar bir kayıp değil mi? Peki ne yapmamız lazım? Arkadaşlar, bypass yağı kalsiyum sabunu formatında olduğu için biraz hayvanlar tarafından kokusu nahoş olabilir. Hayvanlar ilk etapta bunu sevmeyebilir. Dolayısıyla günlük kullanım olarak belirlediğimiz üç yüz gramla beş yüz gram arası uygulamayı ilk etapta hayvanlara yüz gram olarak başlangıç yapabilirsiniz. yüz gram verirsin, yemin içine homojen karışımı sağlamak zorundasın. Yemin üstüne getirip dökmeyle olmaz bu iş. Yem karma makinesinin içerisine kesif yemi koyduğunuzda kesif yemle birlikte en az bir üç beş dakika karıştırıp homojen bir şekilde her tarafa yayıldığından emin olmamız lazım. Bunu vitamin minerallerle birlikte karıştırıp sonra kesif yemle karıştırmak daha homojenize bir yaklaşım olabilir. Bunu böyle yapacaksınız. yüz gramla başlayacaksınız. üç beş gün sonra hayvanların tüketimine bakarak iki yüz grama, sonra üç yüz grama, sonra dört yüz grama çıkarabilirsiniz. Peki neye, kaçı kaç grama kadar ben bunu yedirebilirim? beş yüz grama kadar yedirebilirsin. Ama senin elinde on beş yirmi kilo süt veren bir hayvan var ve doğumunun üzerinden de iki yüz gün geçmiş. Valla bu hayvanın çok da bir işine yaramaz. Ben bunu baştan söyleyeyim. Yani simental ve mondofon gibi hayvanlarda da bypass yağı kullanımı zorunlu değildir. Bakın bunu söylüyorum. Bir satıcı olarak söylüyorum size. Ama benim simentalim çok yüksek süt verimli. O da Holstein gibi süt veriyor. Efendim yirmi litre değil de otuz litre kırk litre süt veriyor diyen arkadaşlar varsa yine onlar da ilk yetmiş gün içerisinde simental ırkı hayvanlarda da mondofonlarda da kullanabilir. Ama Yüksek süt verim beklentimizin olduğu Holstein'larda ilk yetmiş günde hatta yüz günde bunu kullanmak zorunlu arkadaşlar. Yani ya bu nereden çıktı? Eskiden böyle bir şey yoktu. Vardı kardeşim, senin haberin yoktu. Ben niye şimdi söylüyorum? Ya süt fiyatları biraz toparladı. Sütçü artık para kazanmaya başladı. Para kazanmaya başlayınca hayvan başı ürettiği sütün miktarını artırma telaşına girdi. Bizimkisi bir ticaret arkadaşlar. Ticarette ne var? Ne verdiğinle ne aldığına bakarsın. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Oo diyor, torbası bin liraymış. Çok pahalı kardeşim. Bir dakika. Sen torbası bin lira, bin lirayı harcadın bu hayvana. Sana hayvan iki bin lira veriyorsa bu pahalı değil. Bu bir ticaret. Ne verdiğine ne aldığına bakacaksın. Bir şeyi pahalı demeden önce kullanmadığımızda ne kaybettiğimize bakmamız lazım. Kullandığımızda ne kazandığımıza bakmamız lazım. Eğer kullandığımızda kaybettiğimizle kazandığımız birbirine denkse zaten bizim böyle bir ürüne ihtiyacımız yok. Başından söylüyorum. Süt verimi düşük, on beş yirmi litre sütü olan ve elindeki malzemeleri henüz tamamlanmamış, eksik olan, doğumunun üzerinden yüz elli iki yüz gün geçmiş hayvanlar için herhangi bir şey yapmaz. Herhangi bir faydası olmaz. Onların önceliği başkadır. Onların önceliği hayvanların doğru bir kaba yemle beslenmesidir. Konfor vaat edilmesidir. Doğru bir genetik ile çalışılmasıdır. Öncelikleri hazırlamadan önce bu katkı maddelerine odaklanırsak bunlar sihirli birer ilaç değil arkadaşlar. Kaldı ki bu söylediğimiz bypass yağı da zaten ilaç değil. Tamamen doğal bir ürün, bitkisel bir ürün, e, yüksek enerji potansiyeline sahip bir bitkisel yağ. Evet arkadaşlar, bypass yağı ile alakalı merak edilenleri, nedenlerini, sonuçlarını sizlere anlatmaya çalıştık. Ee, Allah'a emanet olun, hoşça kalın, bol bereketli günler diliyorum.